Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Wellness Kit ile ilgili şeyler konuşalım mı? Evet. Hadi o zaman başlayalım. Wellness Kit çok yarar. Çocuklar için yarar. Çocuklar bunu düzgün kullanıyor musunuz? Evet. Kullanıyorsanız bunu mutlaka çocukların içmesi gerek. Çocuklar eğer bunu içmezse matematikle ilgili bir şeyler sorun olabilir. Böyle beyin sağlığımız için, kalp sağlığımız için, matematiği iyi işleyebilmemiz için Wellness Kit. Bu da büyükler için omega üç. İçi İçi böyle bir sarı bir şey var arkadaşlar. İşte bu sarı bir şey. Büyükler bunu ağzına atıyor, yut, su içiyorlar, yutuyorlar. Onlar da bizim gibi sağlıklı oluyorlar. Tüm herkesin sağlıklı olmasını isteriz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.